Bu da affedilmez yani. Yarı yolda bırakmak gerçekten affedilir bir şey değil.
Bu seninle aynı yola hiç girmemiş ki hayatım. Girmemiş seninle zaten bir yola. O yokmuş zaten.
Ya zaten adam yoktu hayatım.
Yokmuş.
Ben o varmış gibi beynimde sürekli
Kendi de söylüyordu ya.
Kendi başına ilişki yürütüyordum. Ben sana bir gün dedim ki bak inanma, inanmak istiyorum.
o da beni seviyor. Evet evet.
İnanma, inanmak istiyorum.
Sürekli o da beni seviyor. İnan Melis, inan Melis. <laughs> Ama bir yere kadar yani. Artık patlak verdi.
İnan demesi bile saçma ki zaten.
Hayır benim.
İnandırmaya çalışması bile.
Kendim kendime diyordum, telkin ediyordum.
Kendisi diyordu.
İnan Melis, her şey güzel olacak. İşte seni daha çok sevecek.
İyi niyetini düşündüğün için öyle oldu zaten.
Senin verdiğin değeri o da verecek. Ben zaten diyordum adama yani. Ben seni senin beni sevdiğinden daha çok seviyorum.
Hı.
Bunu sen zaten biliyordun ki.
Yalan yok. Bunu zaten biliyordum.
Hepimiz biliyorduk.
Ama hiç sevmediğini bilmiyordum yani.
Hissediyorduk en azından.
En ufak ayağı tökezlediğinde beni bir kenara fırlatıp atıp gideceğini bilmiyordum. Şu anda gerçekten beni kenara fırlattı gitti yani.
Birçok olayı çıktığında her zaman yanındaydın.
Her zaman yanında olmadım mı Rabiş?
Hiçbir zaman da hep dedi ki konuyu kapatın ben inanıyorum.
Konuyu kapattın.
Konuyu kapatın ben inanıyorum.
Kimseyi konuşturmadım şu evde ya.
Konuşturmadın. Ben bile mesela diyemedim. Samimiyetine inanmıyordum. Ki konumuz da oldu. Ona rağmen sen yine korudun.
Konuşturmadım. Ya ben zaten sevdiğim adam hakkında kimseyi konuşturacak bir kadın değilim. Onun hakkında hiç kimseyi konuşturmadım. Kendim de konuşmadım.
Niye o zaman madem çekip gidebilecek boyuttaysa duyguları?
Niye geldi aşkım biliyor musun?
Kameralar onu çeksin diye gelmiştir.
Neden geldi ailenin olduğu bir yere, senin hastane ziyaretine niye geliyor o zaman
Niye gelecek?
Niye geldi aşkım ben sana açıklayayım.
yani?
Çünkü o gün çekim yapılacağını biliyordu. Anladın mı? O gün çekim yapılacağını biliyordu.
Evet. O yüzden.
Zaten kameralar gittikten sonra Kemal'in 180 derece değişimini de çok iyi biliyorum ben. Kimse konuşturmasın beni.
Hadi canım.
Aynen öyle.
Gerçi biz varken de çok şey değildik.
Ya siz varken de ne alakası vardı ki benimle Allah aşkına?
Biz varken.
Sizinle oturmuş makara yapıyordu.
Bizle dedikodu yapıyordu evle alakalı, bizle alakalı.
Ya size kendinizi değersiz hissettiren kimseyle olmayın ya.
Kesinlikle. Ve ilişkinin içinden çıkınca dışarıdan bir bakınca görürsün yani.
Olmayın yani.
Ya bu adam dışarıdaki şeyi içeri taşır. Hayatta en nefret ettiğim şeydir. Bak dışarıda
Senin özel telefonda anlattığın eski olayını bile burada taşıdı.
özel telefonda anlattığım şeyleri bile buraya gelip anlatıyordu.
Tabii. Hepimizin taşıdı da gel.
Şu şekilde bir şey var arkadaşlar. Ben dışarıda hepinizle görüşeyim. İstediğiniz bütün sırları verin. Asla içeri taşımam. Ama içeride şu koltukta bana bir şey söyle, diğer direkt bu koltuğa gelip dedikodunu yaparım. O ayrı bir şey.
Bu evin içinde zaten.
Bu evin içerisinde olan bir şey. Ama sen bu kapının dışındaki şeyi dışarıdan içeri getiriyorsan kusura bakma.
Yapma. Melo.
Melo.
Oğlum bir sabretme huyu diye bir şey yok mu sende?
Ne yaptın sen?
Melo. Yapma. Bak.
Melis.
Oğlum bir sabretmek diye bir huy yok mu sende?
Ne diyeyim abi?
Hı?
Beni yarı yolda bırakıp gittiğinin farkında mısın?
Gel otur gel. Gel otur sakinleş.
Evin
Ne yapıyorsun sen? Şş. Ne yapıyorsun? Ha?
İlişki bitti.
Ne yapıyorsun?
Bitti.
Tamam beklesene biraz, sabretsene. Biliyorum bittiğini.
Belki onunla
Biliyorum seni. Seni çok iyi tanıyorum. Ne olduğunu da biliyorum. Ama sen şunu şu anda biraz daha sakin olarak
Bence de.
davran. Çünkü o geldiği zaman seni daha çok yıpratmasını istemiyorum ben.
Onunla yüzleşmek istemiyorum Emre. Onunla yüzleşmek istemiyorum.
Çünkü gelecek, buraya gelecek adam bunları gördüğü zaman sana yüklenecek. Sana nasıl bunları yaparsın diye laf söyleyecek ve senin sinir stresini bozacak. Çünkü bu adam böyle bir adam.
Eğer burada beni yalnız bırakıp gittiyse bana yüklenmek gibi bir hakkı yok.
O yüzden Melis, özür dilerim kardeşim. Sen benim kardeşimsin.
Tabii ki.
Kemal, ben burada hani bana karşı olan tavrından dolayı bunu söylüyorum. Kemal laf dinleyen bir adam değil. Anladın mı? Ve o yüzden çok zorlanacaksın.
Farklı.
İnşallah öyle olmaz ama çok zorlanacaksın. O yüzden birazcık daha güçlü dur. Birazcık daha böyle sağlam dur. Tamam mı kardeşim? Zaten yanındayız. Ben buradayım yani. Bunu biliyorsun. Tamam mı tanem? Tamam. Ellerim şimdi şey geliyorum.
Ellerim şimdi şey biraz sonra geliyor.
Yağlı ama.
Nasılsın, iyi misin? Daha iyi oldun mu?
Sadece yani bunları görünce biraz kötü oldum. Yalan değil.
Emre söylenmesi gereken gerçi tüm sözleri söyledi.
Beni burada bırakıp gitti ilk ayağı. Yolda bıraktı ve gitti. Bir daha dönsün veya dönmesin ben onu asla affetmeyeceğim.
Büyük konuşma.
Affetmeyeceğim.
Yapma. Belki bir açıklaması vardır.
Sen beni çok iyi tanıyorsun Adnan. Ben bu evde ne dediysem arkasında durdum.
İşte
İlişki yaşamayacağım dedim, yaşamadım.
bazen tanımaktan daha çok tanımamak gerekiyor. Bazen kendini de tanımamak gerekiyor. Bazen daha öncesinde yaptığın şeyleri, yapmadığın şeyleri Sevdiğinde yapabiliyorsun. Tamam.
O benim dışarıda onunla konuştuğum şeyleri bile içeri geldi taşıdı. Ki bu benim biliyorsun en nefret ettiğim şey. Ama yine affettim. Benimle ilgilenmedi, beni aramadı, sormadı, yine affettim. Her konuda ben onu affetmişken o beni eğer bu evde yapayalnız bırakıp gidiyorsa, benim en yakın arkadaşımla arasında bir tercih yapmamı istiyorsa, ben söylemediğim şeyler var size. Benim Emre ile arasında tercih yapmamı istiyorsa,
Nasıl ya?
benim senin tarafını tuttuğumu düşünüyor.
Ya bu adam nasıl bir adam ya? Bu adam neyin peşinde?
Ben daha fazla ne yapabilirim?
Ben sana bir güne bir gün telefon açıp bu adamla alakalı kötü bir şey söyledim mi kardeşim?
Söylemedin kardeşim.
O gün yaşadığımız olayda bile ben seni aramadım ya.
Orada bir mutluluk var, burada bir...
Ben seni arayıp sana söylemedim ki sen beni aradın moralim bozulmasın,
Ben aradım seni Emre.
Orada farklı bir şey var.
stres yapma, sinirin bozulmasın diye.
Ben seni aradım zaten.
Biliyorum.
Yani eğer bunu yapıyorsa Adnan, benim daha fazla bu adama harcayacak vaktim yok. Ben yanlış adamlara çok fazla vakit harcadım zaten.
Melis, bir tanem ben bir şunu götüreyim tamam mı?
Ama işte
Canımsın benim. Geleyim konuşacağız. Tamam mı? Seviyorum seni.
Ben de seni.
şöyle bir durum var ama. Siz daha zaten bir yoldasınız. Birbirinizi tanıyorsunuz. Daha zaten tanıma aşamasındasınız.
Adnan bir ay bu ev içinde demek, sen bunu çok iyi biliyorsun.
Bir yıl demek.
Bir yıl demek.
Çok iyi biliyorum.
Ne için?
Yani sen en iyi bilen adamsın zaten.
Bir tane bile yemedin ya.
Şu an ne hissediyorsun?
Şu an böyle içimde bir boşluk var. Ama omuzumdan sanki birileri aşağı doğru çekiyor. Sadece hissettiğim bu. Ve canımın yandığını hissediyorum. Ama yalan söylemeyeceğim, ona karşı bir duygu hissetmiyorum.
Yani zamanında niye bunları dile getirmedin mesela?
Çünkü ben insanların açıklarını yüzüne vurmaktan hoşlanan bir insan değilim. Hele ki bu insan benim sevdiğim insansa yüzüne vuramam. Sana yapabilir miyim Adnan? Sen benim kardeşim olduğun halde sana bile yapamam.
Bak, sen yapamazsın.
Ki sevgilime asla yapamam.
Sen yapamazsın. Bazen söyleyip kırılsa da karşındaki bu güzel bir şey ama sen yapamazsın. Sen yap. Öyle bir yapın yok senin.
Yok, yapamam.
Ha, öyle bir yapın yok. Yırtacaksan niye yardım istiyorsun? O kadar el emek sarf ettim ama. Bazen çok fevri hareket yapıyorsun.